İmam-ı Azam döneminde Yahudinin bir tanesi Hazreti Osman'ın Yahudi olduğunu söylüyormuş. Yahudinin diyor o. Ehli bidat diyelim. Biri Hazreti Osman'ın ne olduğunu söylüyormuş? Yahudi. Kimse de onu ikna edemiyormuş. İmam-ı Azam Efendimiz'e gelmiş bu haber. O da gitmiş o adama. Hazreti Osman hakkında Yahudi diyen o adama gitmiş. Buyur ey imam, bir derdin mi, bir isteğin mi var demiş. O da evet, kızına dünürlüğe geldim demiş. O da demiş ki kim bu talihli kimse benim kızıma yani damat olacak, yani eş olacak. Kim bu talihli, nasıl birisidir bu hani? İmam-ı Azam rahimehullah bir insanda bulunması gereken güzel vasıflar neyse hepsini anlatmış. Böyle iyidir, böyle iyidir. Yani kusursuz yani. O demiş ya bu ne kadar iyi insan. Böyle insana kız verilmez mi? Verdim bitti demiş. İmam-ı Azam rahimehullah ama bir tane kusuru var demiş ona. Bir tane kusuru var. Olsun demiş, bu kadar iyiliğin yanında bir tane kusur bir şey ifade etmez demiş. Ama söyle bakayım nedir kusuru? O demiş Yahudidir demiş. O adam kızmış, sen yani bula bula benim kızımı yani Yahudiye mi uygun görüyorsun dedim. Kızmış adam. Bir adam yani bu kadar iyilikleriyle beraber Yahudi diye kızını ne yapmıyorsun? Vermiyorsun. Aleyhisselatü vesselam Hazreti Osman'a iki tane kızını vermiş ya. O nasıl yani Yahudi'ye kızını verecek? İmam-ı Azam Rahimullah böyle akli delilleri getirmek ona çok böyle zekiymiş yani. Rabbim şefaatine nail etsin. Adam o kötü fikrinden dönmüş. Elhamdülillah.